Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda dokuzuncu sınıf kış ödev föyümüzün on sekiz, on dokuz ve yirminci sayfalarında bulunan oran orantı test üçü çözeceğiz. Birinci soruda A, B, C sayıları sırasıyla iki, üç ve dört ile orantılıdır. Buna göre verilen oran kaça eşittir? Arkadaşlar tek başına orantılıdır kelimesi kullanıldığında bunun doğru orantılı olduğunu anlayacağız. Şimdi A iki ile B üç ile C de dört ile orantılı olduğuna göre o zaman A'ya iki K, B'ye üç K, C'ye de dört K yazabiliriz. Şimdi bunları sorulan oranda getirip yerine yazalım. Bakın A ile B'nin çarpımı var. iki K ile üç K'yı çarparsak altı K kare artı B çarpı C üç K ile dört K'nın çarpımından on iki K kare bölü A'nın karesi dört K kare artı C'nin karesi on altı K kare. Bunu toparlayacak olursak on sekiz K kare bölü yirmi K kare. K kareleri sadeleştirelim. on sekiz bölü yirmi iki ile sadeleşirse dokuz bölü on. Bu da sıfır virgül dokuz olur. Cevap B şıkkı. İkinci soruda X ve Y birer gerçek sayıdır. X ile Y ters orantılıdır. Buna göre X ile Y arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar X ile Y ters orantılıysa bunlar çarpım biçiminde yazılabilirler. Öyleyse aradığımız grafik X çarpı Y eşittir K biçiminde bir grafik olmalı. Burada da Y'yi yalnız bırak, bırakmak için her iki tarafı X'e bölelim. Y eşittir K bölü X biçiminde bir grafik olmalı. Bir kere ters orantılı çokluklar biri artarken diğeri azalan çokluklar olduğuna göre X'ler artarken Y'lerin azaldığı ya da X'ler azalırken Y'lerin arttığı durumları yakalamamız lazım. A şıkkına baktığımızda X'ler artarken buna karşılık gelen Y değerleri de artar. Bu nedenle A şıkkı cevap olamaz. C şıkkına baktığımızda bir kere bu doğrusal bir şekilde azalmış. Bakın ters orantılı çokluklarda doğrusal bir şekilde azalma söz konusu olmaz. Bunda basit bir örnek vererek işlemi yapabilirsiniz. Mesela K eşittir on olsun. Çarptığımızda onu veren cevaplar elde etmeye çalışalım. Bir kere bu değerlerden X ve Y değerlerinden herhangi biri sıfır olamaz. Sıfırla bir şeyin çarpımı on gibi bir sayı yapamaz. Bundan dolayı bakın şu değerin olamayacağını kesinlikle söyleyebilirim. Sıfıra karşılık y eksenini kesen bir değerin bulunamaması lazım. Yani buradan dolayı bile C şıkkını ve E şıkkını eleyebiliriz. Ancak yine de doğrusal olamayacağını gösterelim. Mesela x'in yerine bir yazarsam y on olmak zorunda. X'in yerine iki yazdığımda y beş olmak zorunda. X beş olduğunda y iki olmak zorunda. Şimdi x'in her bir birim artışı y'deki aynı azalışa karşılık gelmiyor. Mesela x burada birden ikiye bir birim artarken y beş birim birden azalıyor. O zaman ikiden beşe kadar üç birim birden arttığında buna karşılık on beş birim birden azalması lazımdı doğrusal olması için. Buradan doğrusal olamayacağını anlayabiliriz.
Ee, geriye iki seçeneğimiz kaldı. B ve D seçeneği. Şimdi bunlar arasından hangisi olabilir? Yine x sıfır değerini alamayacağı için B seçeneğini de buradan yine aynı şekilde eleyebiliriz. Öyleyse verilenler arasında doğru cevap D şıkkındaki gibi olabilir. Üçüncü soruda Ali'nin parası Veli'nin parasıyla doğru, Selami'nin parasıyla ters orantılıdır. Arkadaşlar hemen Ali'nin parasını A ile, Veli'nin parasını B ile ve Selami'nin parasını C ile gösterelim. Ali'nin parası Veli'nin parasıyla doğru orantılı olduğuna göre A ile B'yi doğru orantılı olduğu için bölme biçiminde. Ali'nin parası Selami'nin parasıyla ters orantılı olduğu için A ile C'yi de çarpım biçiminde gösterebiliriz. Orantı sabitine de K diyelim. Ali'nin on iki lirası varken Veli'nin altı lirası ve Selami'nin iki lirası var. E, o zaman Ali'ye A demiştik. A gördüğümüz yere on iki. Veli'ye B demiştik. B gördüğümüz yere altı ve Selami'ye de iki, C demiştik. C gördüğümüz yere iki yazalım. Buradan bakın işlemi yaparsak on iki bölü altıdan iki çarpı iki dört. Orantı sabitinin dört olduğunu buluruz. Buna bağlı olarak Veli'nin yirmi lirası ve Selami'nin sekiz lirası varken Ali'nin kaç lirası vardır? Arkadaşlar Veli B ile gösteriliyordu. B gördüğümüz yere yirmi yazalım. Ee, Selami'nin sekiz lirası var. C'di. O zaman C'nin yerine sekiz yazalım ve bu durumda Ali'nin yani A'nın kaç olduğu sorulmuş. Şimdi bu K orantı sabiti olduğuna göre ve biz bunu dört bulduğumuzdan K yerine yine dördü yazabiliriz. Orantı sabiti aynı soru içerisinde hep aynı değer olur. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak sekiz çarpı A eşittir yirmi çarpı dörtten seksen. Buradan A eşittir on bulunur. Cevap B şıkkı. Dördüncü soruda verilen eşitliğe göre P kaçtır? Arkadaşlar bu orantıda şu dikkatimizi çekiyordur. Ee, bu üçlü ifadenin A B C ifadesinin paylarını topladığımızda hemen dördüncü ifadenin payı olduğunu görüyoruz. Öyleyse orantının paylarını kendi aralarında topladığımızda paydalarını da kendi aralarında toplarsak orantı sabitinin değişmeyeceğini biliyoruz. E şimdi bu eşitliğin o zaman sağlanabilmesi için paylar kendi aralarında eşitse paydaların da kendi aralarında eşit olması gerekir. Yani üç faktöriyel artı dört faktöriyel artı beş faktöriyel eşittir beş çarpı P şeklinde yazabiliriz. Sol tarafı toparlayalım. Bunlar elde edilmesi çok zor sayılar olmadığı için açarak işlem yapabiliriz. üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi. Bunların toplamları da yüz elli yapar. yüz elli beş çarpı P'ye eşit olduğuna göre P'yi bulmak için yüz elli sayısını beşe bölmemiz yeterli olur. Buradan da P eşittir otuz olur. Cevap B şıkkı.
Beşinci soruda aşağıda A, B, C ve D şehirlerinin ücretli otoyoldaki konumları gösterilmiştir. A şehrinden B, C veya D şehrine gitmek isteyen bir hareketlinin ödeyeceği ücret gidilen yol ile doğru orantılıdır. Bu doğru orantılıya dikkat edelim. Örneğin tabloya göre A şehrinin B şehrine olan uzaklığı yirmi beş kilometre ve alınan yol bir virgül yirmi beş liradır. Buna göre C ile D şehirleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Arkadaşlar burada e, bakın yirmi beş kilometrelik mesafe bir virgül yirmi beş lirayla doğru orantılıysa aynı orantı A kilometre ile ödenecek olan ücret bir virgül yetmiş beş lira, bununla doğru orantılı olmalı. Aynı şekilde A ve D şehirleri arasındaki uzaklık B, ödenecek ücret iki buçuk lira. Bunlarla doğru orantılı. İfadeyi virgüllerden kurtul-, kurtarmak için eşitliğin her tarafının paydasını yüzle çarptığımızda eşitlik bozulmaz. O halde yüz yirmi beş payı yirmi beş, yine yüz yetmiş beş oldu paydası, payı A ve B bölü iki yüz elliye eşit olmalı. yirmi beş ile yüz yirmi beşi sadeleştirirsek bu payla payda arasında bir bölü beşlik bir oran olduğunu görüyoruz. O zaman A ile yüz yetmiş beş arasında da bir bölü beş oranının sağlanabilmesi için A'nın otuz beş olması lazım. Bakın otuz beşin beş katı yüz yetmiş beş yapar. Aynı şekilde hangi sayının beş katı iki yüz elli yapar? Buradan B'nin elli olması gerektiğini anlıyoruz. Toplamda B dediğimiz uzunluk A şehri ile D şehri arasındaki uzunluktu. Ve A ile D arasındaki uzaklığı elli kilometre bulduk. E, A dediğimizde A şehri ile C şehri arasındaki uzaklıktı. E, bunun da otuz beş olduğunu bulduk. E, o zaman C ve D şehirleri arasındaki uzaklık elli ile otuz beş arasındaki fark olur. Bu da on beş yapar. Cevap C şıkkı olmalıdır. Altıncı soruda bir sınıftaki öğrenciler dokuzuncu sınıf matematik konularından yazılı olacaktır. Aşağıdaki tabloda yazılı, yazılıda hangi konudan soru sorulduğu ve soruların kaç puan değerinde oldukları verilmiştir. Sınav sırasında henüz eşitsizlik ve mutlak değer konularını işlemediklerini fark eden öğretmen dördüncü ve beşinci soruyu iptal ederek kalan soruları puanlarıyla orantılı olacak şekilde ve toplamları yine on puan olacak şekilde düzenlemiştir. Buna göre öğretmen üçüncü sorunun yeni puanını tabloya göre kaç olarak yazmalıdır? Arkadaşlar dördüncü ve beşinci sorular iptal edilecekse bir buçukla birin toplamı iki buçuk puanlık bir iptal edilme söz konusu. O zaman bu iki buçuk puanın bir, iki ve üçe doğru orantılı, kendi puanlarıyla doğru orantılı bir şekilde yansıması gerektiğini belirtmiş. E o zaman birinci soruya üç ile doğru orantılı olacak şekilde üç K, ikinci soruya iki virgül dört ile doğru orantılı olacak şekilde iki virgül dört K ve üçüncü soruya da yine iki virgül bir K puan gelmeli. Şimdi bunların toplamları da e, o eksik olan iki buçuk puana eşit olmalı. üç K, iki virgül dört K ve iki virgül bir K'yı topladığımızda bu yedi buçuk K yapar. E, yedi buçuk K eşittir iki buçuk olacaksa buradan iki buçuğu yedi buçuğa böldüğümüzde K'nın bir bölü üç olduğunu buluruz. Ve bizden istenen üçüncü sorunun yeni puanıydı. Zaten iki virgül bir puanımız vardı. Bunun üzerine iki virgül bir K eklenmeli. K'ya da üçü koyduğumuzda, bir bölü üçü koyduğumuzda iki virgül bir ile bir virgül üçün çarpımı sıfır virgül yedi. Buna iki virgül bir eklediğimizde toplam iki virgül sekiz olur. Cevap C şıkkı. Yedinci soruda yukarıda Word uygulamasında önce on ikilik yazı tipi boyutuyla her satıra bir kez ilaç yazılmış. Sonra yirmi sekizlik yazı tipi boyutuyla her satıra bir kez ilaç yazılmıştır. on ikilik boyutla bir, sat-, bir sayfaya yirmi altı satır, yirmi sekiz boyutla bir sayfaya on dört satır yazılabilmiştir. Aynı boyuttaki bir başka sayfanın yarısına on ikilik, diğer yarısına yirmi sekizlik yazı tipiyle kaç satır boyunca ilaç yazılır? Arkadaşlar bir sayfanın tamamına bu on ikilik puntoyla yirmi altı adet satır yazabiliyorsam, bu yazı şeklinden yirmi altı tane yazabiliyorsam, o zaman bu yazılabilecek olan sayfanın miktarı yarıya düştüğünde, yani sayfanın yarısına yazdığımda oluşturacağım satır miktarı da yarıya düşer. Öyleyse yirmi altı satırsa yarı sayfaya yazabileceğim satır sayısı on üç tane olur. Diğer taraftan yirmi sekizlik puntoyla bir sayfanın tamamına on dört satır ilaç yazabiliyorsam, e, sayfa miktarını yarıya düşürdüğümde diğer yarı miktarında on dördün yarısı kadar, yani yedi satır yazabilirim. Öyleyse toplamda bir sayfa içerisinde bu şekilde on üç ile yedinin toplamı bir tane satır yazılabilir. Cevap A şıkkı. sekizinci soruda yaşları tam sayı ve birbirinden farklı olan dört kardeşin yaşları ortalaması otuzdur. Arkadaşlar size belli kişilerin yaş ortalamasını vermişse hemen bu kişilerin ilk önce yaşlarının toplamını bulun. Bakın ortalaması otuz ve burada dört kişi varsa o zaman bunların yaşlarının toplamı otuz çarpı dört eşittir yüz yirmidir. Ve bu kardeşlerden en küçük olanı on beş yaşındaysa öyleyse yüz yirmiden on beşi çıkarırım ben de. Geri kalan üç kardeşin toplam kaç yaşında olduğunu bulurum. üç kardeş toplam yüz beş yaşında. Bizden istenen bunların en büyüğünün yaşının en az olduğu değer. Arkadaşlar bu, e, sayı problemlerinde de hatırlarsınız sayı basamakları konusunda işte üç tane sayının toplamının yüz beş olduğunu biliyorsak bunlardan en büyüğü en az kaçtır tipindeki bir soru bu şu an uğraşacağımız. E, öyleyse toplamları yüz beş ise ve bunu üç kişiye dağıtacaksak önce yüz beşi üçe böleriz. Buradan otuz beş olursa tam yüz beş olur, kalan da sıfır olur. Yani burada kardeşlerin hepsi eşit yaş olabilseydi eğer o üç kişinin otuz beşer yaş olduğunu söyleyebilirdim. Ancak bunların farklı yaşlarda olduğunu söylemiş. Öyleyse birinden bir azaltalım. Bunu diğer bir kardeşe verelim. Bu durumda tüm kardeşler bakın birbirinden farklı yaşlarda. Bizden istenen bunlardan en büyüğünün en az değeriydi. En büyüğü otuz altı yaşında olur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır.
Dokuzuncu soruda aşağıda beş bölmeden oluşan bir oyun parkuru görseli verilmiştir. Her bir bölmeye pozitif bir tam sayı yazılacaktır. Her bir bölmeye yazılan sayı kendisinden hemen önceki ve hemen sonraki sayıların aritmetik ortalamasıdır. Buna göre renklendirilmiş bölgedeki sayıların toplamının iki basamaklı en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar şu yeşil bölgeye x demiş olalım. Ee, beyaz bölgeye de y demiş olalım. O zaman yeşil bölgedeki sayıyla sarı bölgedeki sayının aritmetik ortalamasının y olabilmesi için bu yeşille sarının toplamı y'nin iki katı olmalı. Y'nin iki katı olacak ki ikiye böldüğümde y'yi elde edebileyim. Yani o zaman yeşille sarının toplamı iki y yapmalı. Çünkü iki y'nin yarısı bir y yapar. O zaman sarı bölgeye gelmesi gereken sayıyı bulmak için bu iki y'den x'i çıkarmam gerekir. Sarı bölgeye iki y eksi x gelirse sağlamasını yapabilirsiniz. iki y eksi x ile x'i topladığımızda iki y olur. Bunu da ikiye böldüğümüzde y'yi bulmuş oluruz. Şimdi aynı mantığı diğer hücrelere de uygulayalım. Bakın burada bir y var. Bu bir y ile beyaz bölgedeki bir y ile diğer beyaz bölgedeki sayıyı toplayıp ikiye böldüğümde iki y eksi x'i bulmam gerekir. ikiye böldüğümde iki y eksi x geliyorsa o zaman toplamlarının dört y eksi iki x olması lazım. O zaman y ile neyi toplarsak dört y eksi iki x olur. Bu da üç y eksi iki x. E, tekrar sağlamasını yapabilirsiniz. üç y eksi iki x ile y'yi topladığınızda dört y eksi iki x. Bunu da ikiye bölerseniz iki y eksi x olur. Yine şunları kaldıralım, kafamızı karıştırmasın. Diğerlerini de aynı mantıkla bulmaya devam edelim. Burada bakın sarı bölgedeki sayıyla pembe bölgedeki sayının toplamı e, yarı, yarısı alındığında üç y eksi iki x'i vermeli. Yarısı üç y eksi iki x oluyorsa kendisinin bunun iki katı altı y eksi dört x olması lazım. Şimdi buradakiyle hangi sayıyı toplayayım ki altı y eksi dört x gelsin? Bir kere iki y var. altı y olabilmesi için dört y olmalı. Eksi x var. Eksi dört x olabilmesi için şurada da bir eksi üç x olması gerekir. Bakın tüm bölgeleri elde ettik. Son bir hamle olarak şunu da uygularsak x'i y'yi bulmuş oluruz. Yeşil bölgeyle bu beyaz bölgenin aritmetik ortalaması bu pembe bölgeyi vermeli. Şimdi x ile üç y eksi iki x'i toplarsak üç y eksi bir x kalır. Bunu ikiye böldüğümüzde pembe bölgedeki dört y eksi üç x'i buluruz. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç y eksi x eşit olmalı. İçler dışlardan dört ile iki y'nin çarpımı sekiz y eksi iki ile üç x'in çarpımı altı x.
altı x'i sol tarafa atalım, beş x kalır. üç y'yi sağ tarafa atalım, beş y kalır. Bakın buradan x eşittir y olduğunu buluyoruz. Şimdi demek ki x yerine y koyduğumuz zaman buradaki değerler ortaya çıkacaksa y yerine x yazalım. Burada da y yerine x yazarsak bu da x oluyor. Bakın burada da y yerine x yazarsak bu da x ve bu da x. Kısacası buradaki tüm hücreler aynı sayı olmalı. Şimdi bunların toplamları birer, bunların toplamları iki basamaklı en küçük sayı çıkacaksa ve her biri de pozitif tam sayıysa bunların her birine renkli bölgelere üç versem üç bakın yetmeyecek. üç, üç, dokuz yapar. iki basamaklı olmaz. O zaman en az dört verebilirim. üç tane dördün toplamı da en az on iki olacak. Cevap C şıkkı. onuncu soruda verilen eşitliklere göre ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncülde b eksi üç sayısı a sayısıyla doğru orantılıdır. Arkadaşlar bu birinci eşitlikte biri sağ tarafa atarsak a eşittir b eksi üç olur. E, a'yı da eşitliğin diğer tarafına atalım. iki eşittir b eksi üç bölü a. Bakın b eksi üç ile a bölüm biçiminde yazıldığı için b eksi üç ve a sayıları doğru orantılıdır. Bu doğru. İkincisinde a sayısıyla b sayısı doğru orantılıdır demiş. Bir kere zaten bu bulduğumuz eşitlikten onun yanlış olduğunu anlayabiliriz. Çünkü a sayısıyla b sayısı değil, a sayısıyla b eksi üç sayısı doğru orantılıdır. Dolayısıyla a ile b doğru orantılı olamaz. Bu yanlış. Üçüncü öncülde D sayısıyla c eksi iki ters orantılıdır demiş. Bakın ikinci eşitliğimizde D parantezine alırsak c eksi iki eşittir beş. Buradan c eksi iki ile d çarpım şeklinde olduğu için bunlar ters orantılıdır. Doğru. Öyleyse bir ve üçüncü öncüller doğru. Cevap D şıkkı olmalı. on birinci soruda bir sayının x sayısına oranı iki bölü beş ve y sayısına oranı üç bölü beştir. Buna göre x bölü x artı y. Arkadaşlar bu bir sayıya a diyelim. A sayısını x'e oranladığımızda iki bölü beş. Aynı şekilde a'yı y'ye oranladığımızda üç bölü beş geleceğini soru bize söylemiş. Buna göre x bölü x artı y'yi sormuş. Şimdi ikisinin de ortak e, harfleri a olduğuna göre bu a'ları paydada buluşturalım. İkisinin de çarpmaya göre tersini alalım. X bölü a yaparsak eşitliğin diğer tarafında da beş bölü iki bulacağız. Aynı şeyi alttaki eşitliğe uygulayalım. Y bölü a eşittir beş bölü üç. Biz x bölü x artı y'ye ulaşmak istiyoruz. E, buradan ikisini, iki eşitliği taraf tarafa toplarsak x ile y'nin toplamı bölü a eşittir beş bölü iki ile beş bölü üçün toplamı kadar çıkar. beş bölü iki artı beş bölü üç. Burada da bir payda eşitlemesi yapalım. üç ile ve iki ile genişletelim. on, on beş daha yirmi beş bölü altı. Şu anda x artı y'nin a'ya oranını bulduk. Bir de a bölü x, daha doğrusu x bölü a oranını kullanalım. Şöyle x bölü a'nın da beş bölü iki olduğunu biliyorduk. Şimdi bu x bölü a'yı x artı y bölü a'ya bölelim. Yani daha açık yazmak gerekirse X bölü A bölü X artı Y bölü A yazarsam burada birinci kesir olduğu gibi yazılır. X bölü A. İkincisi de ters çevrilerek birincisiyle çarpılır. A bölü X artı Y. Buradan bakın A'lar gider ve bizim aradığımız X bölü X artı Y ortaya çıkar. Biz X bölü A'yı X artı Y bölü A'ya bölmüştük. X bölü A dediğimiz şey beş bölü iki idi. Bölü X artı Y bölü A dediğimizde yirmi beş bölü altı bulmuştuk. Bunları ters çevirip çarparsak beş bölü iki çarpı altı bölü yirmi beş. Buradan ikileri sadeleştirelim. Bir yandan da beşleri sadeleştirirsek aradığımız cevap üç bölü beş olur. Cevap C şıkkı. on ikinci soruda bir işi eşit güçteki x tane işçi yirmi günde bitirebilmektedir. Aynı işi eşit güçteki x artı y tane işçi on beş günde bitirebildiğine göre x ile y arasındaki bağıntının koordinat sistemindeki grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x tane işçi yirmi günde bitirebiliyor. Hemen bunu yan yana yazalım. X artı y tane işçi aynı işi on beş günde bitiriyor. Bakın bir işte işçi sayısı arttığı zaman işin bitme süresi azalır. Daha çok kişinin çalışması işin daha çabuk bitmesi demektir. Öyleyse bu veriler birbiriyle ters orantılı olan verilerdir ve ters orantılı veriler karşılıklı çarpma yapılarak sonuçlandırılır. Tabii ki aynı birimli ifadeleri alt alta yazıyoruz ve bu ifadeleri karşılıklı çarpıp birbirine eşitliyoruz. X çarpı yirmi eşittir x artı y çarpı on beş olacak. on beşi parantez içine atalım. on beş x artı on beş y eşittir yirmi x. on beş x'i sola atarsak beş x eşit on beş y. Her tarafı da beşe böldüğümüzde x eşittir üç y olacak. Buna bağlı olarak bakın y'nin yerine bir yazarsak x'in üç olduğunu, y'ye iki yazarsak x'in altı olduğunu bulabiliriz. Bu şekilde devam edilebilir. E bu yazdıklarımız bakın B şıkkında var. Y'nin yerine bir yazınca x üç oluyor. Y'ye iki yazdığımızda x altı oluyor. Öyleyse doğru cevap B şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.